Evet efendim, bülteni açarken de sizlerle paylaşmıştım. Manisa'ya uzanacağız bir bağlantıyla. Manisa'nın Demirci ilçesinde kiraz hasadı başladı. Değerli konuklarımız var hemen karşımızda. Nurullah Kalay'ın yanında Demirci Belediye Başkanı Selami Selçuk, Demirci Kaymakamı Adem Kaya ve Manisa İl Tarım Orman Müdürü Metin Öztürk, Nurullah Kalay'la birlikte. Evet Nurullah, sözü sana bırakalım. Orada neler yaşanıyor?
Evet, merhabalar Ayşegül. İyi yayınlar diliyorum Demirci'den. Şu anda yayladayız. Manisa'nın Demirci ilçesinde, Kışlak Mahallesi'nde kiraz hasadındayız şu anda. Göründüğü üzere şu anda kiraz hasadı ağaçlarda devam ediyor. Demirci kirazı şu anda toplanmaya başlandı. Bilindiği üzere Demirci kirazı bölgede aroması, kalitesi ve lezzetiyle tercih edilen ihracat kirazı olarak kabul ediliyor. Ve bunun üzerine de Demirci'de kiraz üzerine birçok çalışmalar yapılıyor. Bugün de Manisa'nın Demirci ilçesindeki Kışlak Mahallesi'ndeki bu kiraz hasadına Demirci Kaymakamı Adem Kaya, Başkanı Selami Selçuk ve Manisa İl Tarım Orman Müdürü Metin Öztürk hasat için geldiler. Şu anda Demirci'de hasat yapılıyor. Biz ilk sözü Demirci Kaymakamı Adem Kaya'ya vereceğiz. O da bugün burada Demirci'de mahalleliyle birlikte, çiftçiyle birlikte, üreticiyle birlikte hasat yapıyor. Evet Sayın Kaymakam, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Evet, hasattasınız bugün. Demirci'de kiraz hasadı yapılıyor. Demirci kirazı ve Demirci'deki kiraz hasadı ile ilgili neler söylersiniz efendim?
Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. <clears throat> Demirci'mizde kiraz hasatı yaklaşık 15 gün önce başladı. Haziran ayı başında başlayıp Temmuz ayı sonuna kadar yaklaşık 2 ay boyunca hasatımız devam edecektir. Demirci'nin jeopolitik konumu gereği yaklaşık 600 rakımla 1700 rakım arasında arazileri olduğu için kirazımızın hasatı uzun sürmektedir. Bu önemli bir özelliktir ve çiftçimiz 2 ay boyunca burada hasat yapacaktır. Yine Tarım İl Müdürümüz de bahsedecektir. Demirci'de Akdeniz çileğinden Ari Bölge Projesi yürütülmektedir. Yaklaşık 2 yıldır takibi yapılıyor. Bu senede çıkmadığı takdirde inşallah ürünümüz ihraç edilmesinde de elimizi güçlendirecektir. Bu sene 13.000 ton civarında hasat beklemekteyiz. İnşallah ürünümüz bol, bereketli olur ve çiftçimiz iyi kazançlar elde etmesini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Kaymakam Bey'imiz de söylediği gibi hasat devam ediyor. Tabii bunun yanı sıra bu hasadın Demirci'de kirazın kalitelenmesi, Demirci'deki kirazın değer bulması için Demirci'deki fiziki şartlarında, yatırımlarında, altyapının da bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Demirci'de Kiraz hasadını, kiraz üretimi noktasında barajlar, sulama göletleri, bunları destekleyen unsurlar var. Demirci kirazının değerlenmesi, Demirci kirazının bildiğimiz kadarıyla uzak doğuya aşılması için, gitmesi için projeler var. Bunları da Demirci Belediye Başkanı Sayın Selami Selçuk yanımızda. Evet Sayın Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, hasat devam ediyor galiba.
Ben de hayırlı olsun diyorum üreticimize, demircimize bu hasatın.
Evet. Demirci'ye ve dünyaya Demirci kirazı ile ilgili neler söylersiniz efendim? Buyurun.
Şimdi Demirci kuytu, körfez bir bölgede. Bu sebeple ürününü bugüne kadar değerlendiremiyordu. Ama biz bu dezavantajı bu yıl inşallah avantaja çevireceğiz. İlçe Tarım Müdürlüğü, Ziraat Odası, Belediye, Büyükşehir Belediyesi birlikte bir proje hazırladık. İl Tarım Müdürlüğü ile birlikte. İnşallah bu ana ulaşımlardan, efendim metropol kentlerden, büyük şehirlerden uzak olmanın avantajını biz değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu da Akdeniz sineğinden ayrı bölge olması. Tabii biz bir taraftan kirazımızın değerlendirilmesi için çalışırken diğer taraftan da pazar şartlarını düzeltmeye çalışıyoruz. Mahalli idareler olarak. Potansiyeli olan her köye kiraz pazarları yapıyoruz. Ulaşım şartlarını biraz daha kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Hükümetimizle yaptığımız çalışmalar neticesinde buralarda toplanan kirazların büyük pazarlara ulaşabilmesi için yollarımızı yeniden yaptırıyoruz. Bu projemizle birlikte inşallah vatandaşımıza bütün bunlar bereket olarak yansıyacak. Ben hayırlı olsun diyorum.
Son olarak baraj yatırımları ile ilgili, sulu tarımla ilgili neler söylersiniz efendim?
Tabii kirazda özellikle ihracat pazarında kalibrasyon çok önemli. Büyük olması. Bu da suyla doluyor. Biz 13 tane gölet projesi hazırladık. Sağ olsun siyasetçilerimiz, hükümetimiz bu noktada bizi anlayışla karşıladı. Taleplerimizi kabul ettiler. Her sene bir gölet
Evet, zannediyorum bağlantıyla ilgili bir sıkıntı yaşadık.
sulanan büyüyen
Arkadaşlarım tekrar bağlandık zannediyorum.
hem dünya pazarlarına daha bir güçlü, eli güçlü olarak gelecek.
Evet, belediye başkanımızdan da Demirci kirazının ihracatı ve Demirci kirazının gelişimiyle ilgili bilgi aldık. Bugün burada Manisa İl Orman Tarım Orman Müdürü Sayın Metin Öztürk de aramızda. O da Demirci kirazında hasat için geldi. Evet, Demirci kirazı ile ilgili ilk hasat yerine gittiğimizde Sayın Müdür bize Demirci kirazını Avrupa'da tercih edilen bir kiraz olduğunu söyledi. Bu noktada Sayın Müdür hoş geldiniz diyelim önce size de.
Evet, hoş bulduk.
Evet, ne diyeceksiniz? Demirci kirazı Avrupa yolunda, Uzak Doğu yolunda Demirci kirazın değerlenmesi neler yapılıyor?
Evet, ben de bugün hakikaten Demirci'de üreticilerimizin bugün artık emeklerinin karşılığını aldığı hasatta bulunmaktan çok büyük memnuniyet duyuyorum.
Burada tabii Demirci kirazını biz diğer bölgelerden farklı kılmak adına Demirci'nin bu yüksek rakımda olmasının, aslında hastalık ve zararlarından daha uzak bir bölgede olmasının avantajını biz burada devamlı kılmak için değerli paydaşlarımızla, kaymakamlığımız, belediyemiz, Zirai Mücadele Araştırmamızla beraber burada Akdeniz meyve sineğinden Ari Alan projesini 2 yıldır sürdürüyoruz. Eğer 3. yılda da Demirci'nin özelliğinden kaynaklı bu zararlı ile ilgili ariliği tescillediğimizde Demirci kirazı hakikaten iç pazarlarda olduğu gibi dış pazarlarda da çok büyük bir avantaj sağlayacak. İşte elimizde gördüğünüz gibi çok iyi bir ürün çıkartıyorlar. Üreticilerimiz ciddi emek veriyorlar. Demirci çiftçisi çalışkan, üretken. Buradaki tüm paydaşlarda, başta kaymakamlığımız olmak üzere, belediye başkanlığımız olmak üzere tüm paydaşlarda, Ziraat Odamız hakeza hakikaten üretim için güç birliği yapmış durumdalar. Bu güç birliği de hakikaten iyi ürünler çıkartıyor. Dediğim gibi biz Manisa 48 bin ton üzerinde kiraz üretimiyle önemli bir üretim iliyiz kirazda. Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazı bizim Şehzade ilçemizin Sancaklı bölgesinde çıkar. Ama Demirci kirazımızda hakikaten yüksek rakımıyla ve toprak özellikleriyle getirdiği kalite ve nefaseti hakikaten Demirci kirazını farklı kılıyor. Bu projeyle de hakikaten dış pazarlar için çok önemli bir cazibe merkezi olacak kirazda. İnşallah kiraz konusunda Demircimizin önü açık. Ben buradan da tüm paydaşlara teşekkür ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Belediye Başkanımız bir söz daha eklemek istiyor. Buyurun.
Eksik kalan bir hususu ben vurgulamak istedim. Bunun yarısını Sayın Tarım İl Müdürümüz söyledi. Türkiye'nin Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazı Manisa'da çıkıyor. Merkezde, Şehzadeler'de. Son kirazı da Demirci'de çıkıyor. Biz Ağustos ortasına kadar kiraz üretimi yapıyoruz. Pazarlara gönderiyoruz. İlk kiraz ve son kiraz Manisa'da.
Doğrudur.
Evet. Evet Ayşegül, Demirci'de kiraz hasadı böyle Manisa'da. Elbet siz de Aydın'dan canınız istemiştir. Bu kadar güzel, Lezzeti, aroması ve kalitesiyle olan bu kirazı.
Evet.
Biz de sizlere buradan göndereceğiz stüdyodaki arkadaşlar afiyetle yemesi için. Sizlere buradan Demirci'den bir kez daha sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hepimize, hem kaymakamımız hem belediye başkanımız hem de müdürümüze, tabii sana da Nurullah Kayalım. Biz de hasadın hem çiftçimize hem de ülkemiz için bereketli gelmesini, bereketli olmasını diliyoruz. Sizlere de kolaylıklar diliyoruz. Evet sevgili izleyenler, Manisa'nın Demirci ilçesindeydik. Çok güzel başladılar aslında. İlk kirazda, son kirazda Manisa'dan yayılır dediler ve Avrupa'da en çok tercih edilen kirazlardan biri olan Demirci kirazının hasadıyla ilgili yaklaşık 15 gün önce başladı dedi Sayın Kaymakam. 15 gün önce başladı ve hasadı devam ediyor dedi. Merak edilenleri paylaştı. Tabii biz de bir kez daha özellikle çiftçilerimize bereketli bir sezon diliyoruz. Devam.